Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli basın mensupları, bugün özellikle üç konuyu gündeme getireceğiz. Bunlardan birincisi köy boşaltmalarından kaynaklanan mağduriyetlerin giderilmesi hususu. Biliyorsunuz 1990'lı yıllarda yaşanan terör ve çatışmalı süreçte Doğu ve Güneydoğu'da binlerce köy boşaltılmış, birçok köy yakılmış, on binlerce insan yerinden, yurdundan edilmiştir. Aradan 30 yıl aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen bu zorunlu göçlerin doğurduğu mağduriyetler tam anlamıyla giderilememiştir. Devletin en temel görevi vatandaşına karşı işlenen haksızlıkları telafi etmek, mağduriyetleri gidermek ve adaleti tesis etmektir. Ancak köy boşaltmalarına ilişkin zararların tazmininde bir dizi eksiklikler hala maalesef mevcuttur. Bu minvalde bir kısım davalar yıllardır sonuçlandırılamamış, karara bağlananlarınsa tazminatları ödenek yokluğu gerekçesiyle bekletilmiştir. Bu durum adaletin gecikmesi değil, fiilen engellenmesidir. Köy boşaltmalarından kaynaklı tüm zararlar eksiksiz biçimde tazmin edilmeli, sürüncemede bırakılan davalar bir an önce sonuçlandırılmalı, ödemeler gecikmeksizin yapılmalıdır. Ayrıca köylerine dönmek isteyen vatandaşlar için kalıcı dönüş programları güçlendirilmeli, ekonomik ve sosyal destekler arttırılmalıdır. Bu yönde atılacak adımlar yalnızca geçmişin yaralarını sarmakla kalmayacak, aynı zamanda yürütülmekte olan milli dayanışma ve kardeşlik projesini güçlendirecek, kalıcı bir toplumsal barışın tesisine de vesile olacaktır. Değerli basın mensupları, son dönemlerde özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinin bazı illerinde artan elektrik kesintileri ve birçok aboneye kesilen ağır para cezaları elektrik dağıtım hizmetinin özelleştirilmesi konusunun yeniden değerlendirilmesini zorunlu kılmaktadır. Söz konusu kesintilerin sıklığı ve süresi özellikle altyapı yetersizliklerini ve plansız yatırımlarını gözler önüne sermektedir. Halkın temel ihtiyaçlarından biri olan bu hizmetin tamamen kar odaklı özel şirketlerin eline bırakılması vatandaşın mağduriyetini derinleştirmektedir. Arızalara zamanında müdahale edilmemesi, altyapıya yeterli yatırım yapılmaması ve vatandaşlara yazılan haksız cezalar sistemin denetimsizliğini ortaya koymaktadır. Elektrik gibi stratejik bir alanda özelleştirmenin doğru işlemesi için devletin denetim mekanizmalarını etkin bir şekilde işletmesi, hizmet kalitesini ve fiyat istikrarını güvence altına alması şarttır. Ayrıca bölgesel eşitsizlikleri gidermeye yönelik kamu yatırımları artırılmalı, özel sektörün de sosyal sorumluluk bilinciyle hareket etmesi sağlanmalıdır.
Değerli basın mensupları, Siyonist terör rejiminin Gazze'de gerçekleştirdiği planlı soykırım, Siyonizmi dünya halklarının vicdanında mahkum ederken, farklı ülkelerde yaşayan Siyonistlerin bu vahşetteki rolleri nedeniyle bazı devletler geri dönen katiller hakkında soruşturmalar başlatmaktadır. 30'a yakın ülkeden gönüllü olarak gidip soykırım suçlarında rol alan sözde askerler var. Belçika, Fransa, Brezilya, Hollanda, Sri Lanka gibi bazı ülkeler geri dönen veya kendi topraklarına seyahat eden ve soykırım suçuna iştirak ettiklerinden şüphelenilen Siyonistler hakkında soruşturmalar açmaktadır. Bu tür durumlara karşı Siyonist rejim, işgal toprakları dışına çıkacak askerler için uyarılarda bulunmuş, karşılaşabilecekleri hukuki süreçlere karşı nasıl davranmaları gerektiğine dair kılavuzlar yayınlamıştır. Türkiye'de yaşayan ve çifte vatandaşlık sahibi olan bazı Siyonistlerin de Gazze'deki soykırım suçlarına katıldıkları bilinmektedir. Kesin sayı bilinmese de medyaya yansıyan haberlere göre bu türden kişilerin sayısı 4000 civarındadır. Kaldı ki çifte vatandaşlık statüsünde olup katliamlarda rol alanların bazıları kişisel sosyal medya hesaplarından da kendi durumlarını paylaşmıştır. Öte yandan Sumud filosu kapsamında Gazze'ye giderken uluslararası sularda terör rejimince rehin alınan Türkiye vatandaşlarının tanıklıkları da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup terör rejimi saflarında yer alan katillerin varlığını gözler önüne sermiştir. Sayıları hususunda ihtilaf olsa da çifte vatandaş statüsünde olup Gazze'de işlenen soykırım ve insanlık suçlarına iştirak edenlerin varlığı konusunda artık şüphe yoktur. Bu durumda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup katillerin safında bebek, kadın, çocuk, erkek ayırt etmeksizin soykırım ve insanlığa karşı suçlara iştirak edenler hakkında gerekli soruşturmaları açıp yargılamak, Türkiye'nin ve dolayısıyla vicdan sahibi herkesin sorumluluğudur. Bu aynı zamanda hem Filistinli soykırım kurbanlarına hem de insanlığa karşı bir vefa borcudur. Bilindiği üzere soykırım suçuna iştirak edenlerin Türkiye'de yargılanıp cezalandırılmasını, yargıdan kaçan çifte vatandaşların vatandaşlıktan çıkarılarak mal varlıklarına el konulmasını öngören bir kanun teklifini hazırlayıp 28 Aralık 2023'te Meclis Başkanlığı'na sunmuştuk. Meclis Genel Kurulu gündeminde 158. sıra sayısıyla görüşülmeyi bekleyen kanun teklifimiz ne yazık ki bugüne kadar görüşülmemiştir.
Kaldı ki çifte vatandaş olup Siyonist rejim saflarında soykırım ve insanlık suçlarına katılanların bir kısmı Türkiye'de yaşamaktadır. Bunlar normal zamanlarda bile Siyonist rejimin sözde ordusuna katıldıklarında askeri eğitimlerin yanı sıra Siyonizm temelli ideolojik eğitimlerden de geçmektedir. Askeri ve Siyonist ideolojik eğitimlerden geçirilmiş olan bu Siyonistlerin varlığı Türkiye açısından nedenli bir güvenlik zafiyeti ve sorun oluşturacağını tahmin etmek güç değildir. Nitekim Siyonist rejimin İran'a saldırısı esnasında Mossad bağlantılı yerel hücrelerin ortaya çıkan yıkıcı faaliyetleri, çifte vatandaşlığa sahip Türkiye'deki Siyonistlerin kritik zamanlarda oluşturacakları muhtemel tehdidin boyutlarını ele vermesi açısından da önemlidir. Bu bağlamda hükümete yerli gibi görünen Siyonizm bağlantılı kişi ve gruplar konusunda dikkatli olması ve soykırım suçlarına karışmış katillerle ilgili derhal harekete geçirilmesi çağrısında bulunuyoruz. Meclis Başkanlığı ve meclise temsil edilen siyasi partiler de genel kurul gündeminde bulunan ve 1,5 yılı aşkın süredir görüşülmeyi bekleyen kanun teklifimizle ilgili zaman kaybetmeden harekete geçerek inisiyatif almalı ve yargılamaların önündeki engeller kaldırılmalıdır. Ayrıca soykırıma iştirak etmiş katillerin yargılanmasına imkan tanıyacak teklifimizin kanunlaşması için tüm halkımızı da bu yönde başlatmış olduğumuz imza kampanyasına destek vermeye davet ediyoruz. imza.hüdapar.org linkini tıklayarak imza kampanyasına katılmak, soykırım faillerinin serbestçe aramızda dolaşmalarına karşı bir itiraz olduğu gibi katledilen masum insanlara karşı da bir vefa borcu olacaktır. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz haftalarda Erzurum ilindeydik. Biliyorsunuz sadece seçim çevremizin değil, tüm Türkiye'nin sorunlarını, sıkıntılarını, dertlerini HÜDA PAR olarak yerinde inceleme gayretlerimizi sürdürüyoruz. Belki çeşitli vesilelerle Türkiye'nin farklı noktalarında temaslarda bulunarak halkımızın gündemini de meclise taşımaya gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda ziyaret ettiğimiz Erzurum'a da İl Başkanımız Sayın Murat Demir'in şahsında teşekkürlerimizi bir borç olarak biliyoruz. Erzurumlu hemşerilerimizin bizden dile getirmemizi istediği bazı talepler var. Müsaadeniz olursa bunları da buradan ifade etmek istiyorum. Birincisi, biliyorsunuz Erzurum ilimiz kışı çetin yaşayan ve neredeyse 7 ay boyunca kış mevsimini yaşayan bir şehrimiz. Dolayısıyla ısınmaya ihtiyaç duyan bir şehrimiz. Tabii ülkemizin hemen her ilinde olduğu gibi Erzurum'da da dar gelirli ve sosyal yardıma muhtaç vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlarımıza sosyal devlet kapsamında kömür yardımı da yapılmaktadır.
Çeşitli vesilelerle aslında pek çok ilden aldığımız şikayetlerin bir benzerini de kömür konusunda Erzurum'dan vatandaşlarımızdan aldık. O da ücretsiz dağıtılan kömürlerin kalitesiz olması, çuvallardan büyük oranda taş çıkması ve yakmaya elverişli kömür dağıtılmamasıdır. Bu konuda yetkililerin denetimlerinin sıklaştırılması, kamunun bütçesinden ayrılan ödeneklerle açılan ihalelerin vatandaşa ısınma ihtiyacını gidermek üzere temin edilen kömürlere ilişkin kalitenin artırılması hususunda inisiyatif geliştirilmesi gerekiyor. Buradan ilgili kamu tüzel kişiliğine çağrıda bulunuyor ve dağıtılan veya dağıtılacak olan kömürlerin kalitesinin denetlenmesini ifade ediyoruz, talep ediyoruz. Erzurum ilimiz göç veren iller sıralamasında 10. sırada yer alıyor ve maalesef çok ciddi bir göç veren il olması hasebiyle bazı rakamlara göre şu anda Erzurum'un 1/4'ü Erzurum'da yaşamıyor. Göç etmiş durumda. 7 ay kışı geçiren Erzurum halkının bir de doğal gaz ve enerji indirimi talebi var. Çünkü biliyorsunuz yerine göre, bölgelere göre kış mevsimini 1 ay, 3 ay, 5 ay yaşayan şehirlerimiz var. Erzurum bunu 7 ay yaşıyor ve 7 ay boyunca ısınmak için yakıt tüketmek ya da doğalgaz tüketmek zorunda. Doğalgaz fiyatlarının Erzurum ve çevresi için, kış şartlarını çetin geçiren şehirlerimiz için pozitif ayrımcılıkla ucuzlatılması talebi var. Bu talebi de buradan dile getirmek istiyoruz. Tabii temaslarımız sırasında iş dünyasından ve özellikle hayvancılıkla geçimini sağlayan insanların yoğun olduğu Erzurum'da Ziraat Odası'ndan bazı temaslarla veriler aldık. MÜSİAD İl Başkanımız Abdülkerim Kavaz'a da buradan teşekkür ediyoruz. Kendisi Erzurum'la ilgili gayet tafsilatlı bilgiler paylaştı bizimle. Öncelikle göçün durdurulması için iş olanaklarının artırılması gerekiyor ama dikkat edilmesi gereken bir husus da şu: plansız eğitimin oluşturduğu işsizler ordusu. Her ilde liselerin, üniversitelerin açılması zorunlu değil. Kendilerinin bize vermiş olduğu bilgilere göre Türkiye'de yılda 40 bin civarında mühendis mezun oluyor. Ama Türkiye'nin yıllık mühendis ihtiyacı 15 bin. Dolayısıyla her sene 30 bin civarında işsiz, işsizler ordusuna katılıyor. Üstelik eğitimli. Üniversite eğitiminin de, üniversite kontenjanlarının da planlamasının yapılması gerektiği hususunu özellikle ifade etmemizi istediler.
Eğitilecek kişilerin iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına göre belirlenmesi hususu çok büyük önem arz ediyor. Hayvancılıkla ilgili özellikle şap hastalığından dolayı birçok şikayet aldık. Ziraat Odası Başkanımız Sayın İslam Yıldırım'a da buradan selamlarımızı iletiyoruz. 3 ay şap hastalığı sebebiyle hayvan sevkiyatının durdurulduğunu ama buna rağmen şap hastalığının önlenemediğini, şap hastalığının orada boy göstermesinin başlıca sebebinin batı illerinden gelen ve yüksek rakıma uyum sağlayamayan hayvanlardan kaynaklandığını, bununla beraber şap hastalığını önlemek için dağıtılan aşıların maalesef bu hastalığı önlemede yetersiz kaldığını, yetmediği gibi bu aşıların 300 TL'den 1000 TL'ye kadar fiyatlarının yükseldiği, bunun da hayvancılıkla uğraşan insanımızı zora soktuğunu ifade ettiler. Aynı zamanda küpesi olmadığı için hayvan sevkiyatı sırasında kaçak muamelesi gören hayvanların hayvan üreticilerine maliyetinin çok ciddi olduğunu ifade ettiler. Özellikle de hayvanlarına kaçak ifadesiyle muamele edilmesinden ciddi rahatsızlık duyduklarını ifade ettiler. Hatta Sayın Başkanımız şunu ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız gittiği özellikle komşu ülkelerden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının pasaportsuz geçişlerine gayret gösterdiğini ama Türkiye içinde hayvan sevkiyatının pasaportla yapıldığını, bunun da bir garabet olduğunu, bu hususun da dikkate alınması gerektiğini, hayvan sevkiyatının serbest hale getirilmesini ifade ettiler. Biz de Ziraat Odası Başkanımızın burada sözcüsü olmayı bir borç biliyoruz. Değerli basın mensupları, inşallah önümüzdeki dönemde ülkenin farklı şehirlerinden farklı manzaralar ve farklı taleplerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Buradan bir kez daha Erzurum halkına misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. Memleket bizim, ülkenin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bütün insanlar bizim insanlarımız. Onların sorunları, dertleri bizim sorunlarımız. İnşallah bu sorunları milletin meclisinde, milletin kürsüsünden ifade etmek suretiyle çare aramaya, bunları çözmeye gayret göstereceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.